Hoş geldin Esra.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyi. Nedir konseptin?
Konseptim ben evlenmek üzere olup ancak ayrıldığım erkek arkadaşımla uzun süre sonra karşılaşacağım. Ama ben bir tasarım şirketinde halkla ilişkiler müdürüyüm.
Ha? Ha.
O da iş görüşmesine gelecek ve ben onun CV'sinden onun geleceğini göreceğim.
Konsepte bakar mısınız?
Böyle bir konsept.
Bence bu böyle bir şey oldu, onu anlatıyor bize.
Yaşadın mı bunu?
Hayır, yaşamadım, konsept.
İlginç. Bir mesaj, böyle bir mesaj var gibi bu konsepte.
Yok, hiçbir mesaj yok. Sadece böyle bir konsept yapmak istedim.
Anladım. Fiyatlar nedir?
Ayakkabım ve çantam 100 TL. Bunları bu arada hazır almadım, diktirdim. Kumaşlarıma 250 TL verdim. Terziye 400 TL verdim. Takılarıma da 65 TL verdim.
Sen biraz önce neden öyle ya ya dedin konseptine?
Hocam çok özür dilerim. Şu an titriyorum sinirden çünkü <laughs> ama gerçekten şu an sinirlendim. Ben seninle sohbet ederken konseptimi sorduğun zaman neden benden alıntı yaparak buraya çıkıyorsun? Bir daha seninle asla ve asla konuşmayacağım. Asla ama. <laughs> Kaba derseniz dediğin görmek istemiyorum seni.
Evet,
Ama
Böyle bir şey
kabasın ama
birebir
olamaz.
doğru karar.
Şimdi, hayır şöyle, biz
konsepti birebir kopyalayıp bir şey
Canım, insan senaryoyu çok sever.
Eda'yla, bir susar mısınız?
değiştirseydin. Bir şey değiş...
Ben konuşuyorum şu an. Tina atlama lütfen. Biz Eda'yla sabah kahvaltı yaparken Eda'nın konsepti apayrıydı. Ben ona konseptimi söyledim. Dedim ki evlenmek üzere olduğum ve ayrıldığım erkek arkadaşımla bir hastanedeydi iş görüşmem aslında. İş görüşmesine gidiyoruz aynı anda ikimiz birlikte dedim. Konseptim aslında buydu. Eda da dedi ki bana dur ben de senden esinleneyim. Ben de dedi böyle bir konsept yapayım. Hatta senin konseptini şu an bilmiyorum. Konsepti büyük ihtimalle şudur.
Bir dakika Tina, dur.
Dedi ki benim evime şoförüm olarak alacağım. Ben dedi senden esinlendim. Şu anda böyle bir konsept yaptım dedi. Ben de konsepti açıklarken konseptimi değiştirdim. Yani burada sen benden esinlenmiş oluyorsun Eda.
Ben senden sen özel hayatınla alakalı bir şey söylüyordun. Şu an konseptinmiş gibi çevirme. Sen orada kendinle alakalı bir şey anlatıyordun.
Benim konseptim, hayır benim konseptim
Ya işte var bunun altında bir şey.
Sen
bu dedim ama dedim ki benim normalde mesleğim, bir saniye, benim normalde mesleğim laboratuvar teknikeri olduğum için hastanede olacaktı bu şekilde.
bir daha
Ancak ikimiz de iş görüşmesine gidecektik aynı anda ve orada karşılaşacaktık. Sonra Eda bana dedi ki ben de senden esinlendim, dur ben de bir konsept yapayım, ne yaptın dedim. O da dedi ki ben de şoför arıyorum. Eski erkek arkadaşım şoför ilanını görüyor, başvuruyor dedi, CV'sini görüyorum ve alıyorum. Böyle olmadı mı konuşma?
sen özel hayatınla alakalı bir şey söylüyordun canım.
Ama konseptimi bu şekilde.
Senin konseptin bu değildi.
Ben sana bunu söyledim ve sen de dedin ki buradan esinleneyim, ben de böyle bir konsept yapayım
Değildi.
Senin özel hayatınla alakalı bir espri yaptım.
dedi. Ben sana tamam konseptim bu olacak dedim ama sen de dedin ki tamam ben de senden esinleneyim, böyle bir konsept yapayım.
Dedin.
Ben Eda'nın hiç konseptini duymadım. Büyük ihtimal konsepti budur. Çünkü bana böyle söyleyeceğini söyledi.
Eda,
Sabah sen gelmeden önce biz beraber oturuyorduk ve bana da aynı konsepti söyledi.
Evet. Aynen öyle.
Aynen böyle söyledi. Sen sonra geldin.
Sonra Eda'yla, evet komik geldi bana, güldüm, neden şoför falan dedim. Ben de bahçıvan diyeyim o zaman falan diye. Böyle bir esprileştik Eda. Şu anda bu manasız çıkışını anlamadım gerçekten.
Ben evet anladım ben senin nasıl bir manada ne yaptığını.
Sen Tina bir şey diyordun.
Evet bence de.
Yasemin Hanım, şimdi biz sabah oturuyoruz ve ben konseptimi kafamda tutturuyorum. Orada şey de oturuyor, pardon Esra oturuyordu. Eda geldi, şey dedim, sen nereye gidiyorsun? Esra da orada oturuyordu. Tamamen şimdi Esra'nın söylediği şeyi söyledi. Sonra Esra şimdi çıkarken Eda'nın konseptini söylerken ben birden göz göze oldum.
Tina ne zaman?
Yani çünkü şok oldum.
Tina yoktu ki yanımızda. Biz aşağıda
Birebir ben
Siz ne zaman beraber oturuyordunuz Zeynep'le?
oturuyorduk ya.
Biz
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 kahve içtik.
aşağıdaydık.
aşağıda canım, aşağıda.
Siz yukarıdayken
Kahve içtik ya.
Sen yukarı eşyalarını almaya gittin.
biz aşağıdaydık.
Biz aşağıda durduk Zeynep'le.
Zaten konsepti biz önceden konuştuk seninle.
Hayır, sonrasında geldim. Biz seninle konseptimizi konuştuk Eda.
Siz sonra kahve içmeye geçtiniz.
Evet.
Biz önce onunla aşağıda oturuyorduk. Siz o sırada yukarıdaydınız. Sonra indiniz, karşıya geçtiniz.
Evet.
Evet kahve içtik.
Tamam işte ondan önce onunla ben aşağıda oturuyorduk biz.
Biz kahve içerken zaten konsepti konuşmadık bu arada.
Sen yoktun.
Oraya geldiğimizde konuştuk.
Ama şu an bayağı ilginç yani 4 kişi konuşuyorsunuz, 3 kişi ayrı telden çalıyor.
Tina ne zaman duymuş orayı anlamadım. Tina sen neredeydin? Bu olayın neresindesin?
Yukarıda makyaj
yukarıdaydım ve
Hayır,
Hepimiz aynı anda
birebir.
yapıyordu.
biz yukarıda Eda, biz yukarıda seninle asla konsepti konuşmadık.
oturuyorduk. Beraber değildik.
Aşağıda otururken
Biz
Evet Tina sen yoktun.
konuştuk.
yukarıda Tina makyaj yapıyordu, sen de yukarıda saçlarını kurutuyordun ve o sırada üçümüz beraberdik, başka kimse yoktu ve
Evet.
Evet.
ben konseptimi Tina'ya söylerken sen de duydun zaten.
Hatta şey dedi, hatta dedi ki olaya bak.
Aa, o zaman neden bana senden esinlendim de Eda sana inanamıyorum gerçekten.
Ben şu an sana net bir şekilde inanamıyorum. Ama
Peki
Konsepti
normal, burada böyle şeyler olur çünkü ben eve düşen yıldırım olduğum
Alırsın. İnanamamak senin tercihin.
Aa.
için çok normal bu olaylar.
Ya senin
Eyvah.
Yıldırıma bak.
konseptinle alakalı esinleneceğim hiçbir durum yok.
Yıldırımda görüntü var sadece, normal ses olmaz.
Sen kendin benim konseptimden esinlenip böyle bir konsept yaptın. Senin konseptini duymadım.
Evet, copy paste, tamam, copy paste yaptım.
Tina da herhalde şu anda senin yanında anladığım kadarıyla. Tina sen bu olayın hiçbir yerinde yoktun.
Aa, tamam.
Tina yalnız kaldı ya.
Ona ciddi söylüyorum.
Eda bana konsepti yukarıda söylemedi bu
Eda'ya.
Ben hiç kimsenin
arada.
Bir nefes al Esra, nefes al.
yanında değilim. Sadece duyduğumu söylüyorum.
Ama şu an doğruyu söylemediğin için sinirleniyorum yani.
Neyse bakacağız şimdi. Eda'nın da sırası gelince konseptine bakacağız.
Göze bak.
Ay nefes nefeseyim şimdi.
Peki terzi hanımefendiyle bir şeyler olmuş.
Evet.
Hülya, terzi hanımefendiye daha önce kaba davrandığı için
Anlatabilir miyim?
bir şeyler oldu demişsin. Ne oldu?
Şöyle, ben terzide gerçekten bayağı zorlandım. Normalde zaten Pendik'e gittiğimizde sürekli gittiğimiz bir terzi. Benim ve herkesin gittiği bir terzi. Hanımefendi normalde bizim bütçemize uygun fiyatlara bize dikim yapıyor gerçekten program özel. Hanımefendiye gittim, işte kumaşımı aldığımı söyledim. Hanımefendi bana 550 TL yapabileceğini söyledi. Ben de bütçemi yetiştiremem, hani birazcık indirim yapın. Daha önce burada ben fütüristik konseptinde bir uzay kıyafeti diktirmiştim. Yine aynı hanımefendiye çok daha değişik bir şeydi. Çok daha uygun bir fiyata dikmişti. Hanımefendiye onu söyledim. Dedi ki sizin yarışmacılarınızın arasından birisi buraya geldi geçen hafta ve dedi inanılmaz derecede uslupsuz konuştu. Sizden hiçbirisine asla hiçbir indirim yapmayacağım. Dikim yapmayacağım. Yapacaksam da bu benim söylediğim fiyata yapacağım dedi. Bayağı bir hanımefendiyi ikna etmeye falan çalıştım. Sonra sağ olsun kırmadı tabii, dikti. Bunun da kim olduğunu sonradan öğrendim. Hülya'nın ismini verdi.
Hülya mı dedi?
Yapmış. Evet.
Direkt Hülya mı dedi?
Hülya yapmış bu saygısızlığı. Ve ben hanımefendiden Hülya'nın adına özür diledim. Yani zaten Hülya'da şöyle bir durum var. Burada yapıyordu, yapıyordu, yapıyordu arka tarafta. Buraya gelince hep ben asla yapmadım.
Niye yapıyordu?
Sen doğruyu konuşmuyorsun. Yanında iki yakın arkadaşınla birlikte olaya dahil olmasalar bile sürekli yorum yapıp seni bir koruma ya da savunma içgüdüsüne bürünüyorlardı. Şu anda yine bana senaryo yazıyor desene hadi.
Söyleyeceğim. Bir nefes al istersen.
Dışarıdaki bak esnaf bile diyor ki asla üslubunu beğenmedim. Ben sonuçta burada bir esnafım. Benimle konuşmaması gereken bir şekilde konuştu. Hiç kimse kendini yüksekte göremez.
Bunu ispatlayacaksın. Çünkü eğer gerçekten isim verdiyse ben o terziye gittiğimde alışverişim ve o terziyle, ablayla olan iletişimim o kadar eğlenceli anlar yaşadık ki biz o ablayla. Ve ben bunu duyduğumda şok oldum. Ve ben bugün gittim kumaş aldım. O da yanında olduğu için abla dedim sence kaç metre alayım? Ya bugün bile gittim konuştum ama pahalı yaptığını bir tık bildiğim için benim bildiğim daha uygun bir terzi var, oraya gittim. Tabii ki Esra şu an yine abartarak ya da bilmiyorum atarak anlatıyor. Bunu ispatlayacaksın bir. İkincisi bunu senin için diyen kaç tane benim gittiğim dükkan varken seni almak istemeyen hiç buraya taşımadım biliyor musun? Gerek duymadım.
Asla öyle bir durum yok. Şu anda bunu söylediğim için bu şekilde konuşuyorsun Hülya.
Beni dinler misin? Senin tek derdin jüriyi bana karşı doldurmak.
Neden doldurayım ya?
Hep yaptığın gibi.
Biz niye
Beni
Niye
dolduruşa mı geliyoruz
karalamak.
doldurayım ki?
ya?
Hep böyle yapıyor ama Gülşah Hanım çıkıyor oraya abartarak abartarak anlatıyor.
Hayatım biz kimsenin lafıyla sözüyle dolduruşa gelen insanların hiçbirimiz değiliz.
Biliyorum.
Eğer öyle olsak zaten burada olmayız ve burada oturmayız yani. Biz gördüğümüzü
O konuda merak etme. Ya da siz
Biliyorum
o gün
burada
ama yapmaya
içinde
olmazsınız.
çalıştığı gerçekten bu sürekli.
evet.
Pekala, devam edeceğiz. Çok derin çünkü. Tekrar şöyle bir dön kombinine bakayım.
Eteğini çok beğendim. Çok güzel dikilmiş bu arada. Tokayı
Bu tokayı alıp eteğin kumaşından yaptık.
anladım. Keşke daha büyük bir toka seçseydin.
Evet, seçtiğim yerdeki en büyüğünü aslında bunu bulabildim en büyük olarak.
Bluzunu satın aldın.
Hayır, bu da evet.
Onu da yaptırdın, vatka koydurdun.
Evet.
Wow. Güzel, konseptinle bence alakası yok ama kombinini ben beğendim. Aksine şöyle güçlendirmeni isterdim. Daha gold'u daha belirgin küpeler ve bileklikler gold. Çok bu kombinin çok taşırdı bu etek, bu kafana yaptığın numara çok taşırdı o gold bileklikleri. Ayakkabın ve çantan olur, neden olmasın ama çok çiğ geldi. Daha haki tonuna yakın, daha yumuşak, ten rengine yakın bir parça olsaydı renk olarak daha çok severdim. Teşekkür ederim.